Tokyo'da 24 Ağustos 5 Eylül tarihleri arasında düzenlenecek olan 16. Yaz Paralimpik Oyunları için para atıcılık milli takımı 9 sporcu, 3 antrenörle günde çift antrenman yaparak hazırlıklarını sürdürüyor. Milliler Mersin'deki hazırlık kampını 16 Ağustos'ta tamamlayacak. 98 ülkeden 22 spor dalında 4400 sporcunun katılacağı 16. Yaz Paralimpik Oyunlarına Türkiye, tarihinde ilk kez 13 branştan 87 sporcuyla katılım sağlayacak. Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Atıcılık Branşı Teknik Direktörü Kadri Akgün, kampın 4 Ağustos'ta Mersin İl Müdürlüğü'ne bağlı atış poligonunda başladığını, ayın 16'sına kadar devam edeceğini söyledi.
Kampımız ayın 4'ünde 4 Ağustos'ta Mersin İl Müdürlüğü'ne bağlı atış poligonunda başladı. Ayın 16'sına kadar devam ediyor. Kampımızda toplam 9 sporcumuz var paralimpik oyunlara katılacak olan. Bunlardan 5 tanesi tüfekçi, 4 tanesi tabancacı. Tabancacılardan 2 erkek, 2 kadın, tüfekçilerden de 2 kadın, 3 erkek olmak üzere toplam 9 sporcu.
Sporcuların içinde daha önceki Paralimpik oyunlarında madalya almış sporcular olduğunu hatırlatan Akgün, çalışmaların hız kesmeden devam ettiğini bildirdi.
Yoğun çalışmalarımız devam ediyor. Sporcularımızın içinde daha önceki paralimpik oyunlarda madalya almış sporcularımız var. Yeni aday sporcularımız var. Yani bütün sporcularımız madalyaya aday. İnşallah dönüşte aday değil de madalya almış diye bahsedebiliriz.
2013 yılından beri atıcılık sporuyla ilgilendiğini ifade eden milli sporcu Murat Oğuz da 2019 yılında Sydney'deki Dünya Şampiyonası'nda mix takım kategorisinde dünya üçüncüsü olduklarını, şu an hedeflerinin Tokyo'da bayrağımızı dalgalandırmak olduğunu dile getirdi.
2016 Rio Paralimpik Oyunlarından sonra 2020 Tokyo Paralimpik Oyunlarına da katılacağım. Şu an hazırlıklarımızı son aşamasında Mersin ili Erdemli ilçesindeki poligonda devam ettiriyoruz. 2019 yılında Sydney'deki Dünya Şampiyonası'nda mix takım kategorisinde dünya üçüncüsü olduk. Şu an hedefimiz Tokyo'da bayrağımızı dalgalandırmak.
Oğuz, Mersin'in iklim koşullarının Tokyo'ya yakın olmasının kendileri için avantaj olduğunu ifade etti.
Türkiye'de sadece büyük bir poligon Mersin'de var. Mersin'in şu an iklim koşullarından dolayı Tokyo'ya benziyor olması bizim avantajımız ama bir yanında sıcakla mücadele etmek bizim için zor. Antrenmanlarımızı biraz zor kılıyor.
Milli sporcu Ayşegül Pehlivanlar da antrenmanların yoğun ve yorucu geçtiğini belirtirken hedeflerinin altın madalya olduğunun altını çizdi.
Hedefimiz inşallah altın madalya alarak ülkemizi Tokyo'da en iyi şekilde temsil ederek bayrağımızı havalandırmak.
Mersin Gençlik ve Spor İl Müdürü Ökkeş Demir ise sporculara başarılar dileyerek onlardan ülke olarak madalya bekliyoruz, hepsinin yolları açık olsun açıklamasında bulundu.
Tokyo 2020 Paralimpik Olimpiyatlarına atıcılık milli takımımız gidiyor. Onlardan da inşallah ülke olarak madalya bekliyoruz. Hepsinin yolları açık olsun, uğurları.